Merhaba.
Merhaba.
Aynen. Aynı anda ve yüksek sesle yapmalıyız. Tamam mı arkadaşlar? Ben söyleyeceğim, siz tekrar edeceksiniz. Aynı anda ve yüksek sesle. Hazırsak başlayalım.
Ayva yedik.
Hanımefendiler,
Hanımefendiler,
beyefendiler,
beyefendiler,
sevgili arkadaşlarım,
sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Alkış.
Alkış.
Evet arkadaşlar, birinci bölümü başarıyla tamamladınız. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yine ben söylüyorum, siz tekrar ediyorsunuz. Sadece küçük bir şeye dikkat etmemiz lazım. Aynı anda ve yüksek sesle söylemeliyiz. Anlaştık mı? Evet, hadi o zaman başlıyoruz. Oyunun adı
Oyunun adı
Arı Maya ve Dostları.
Arı Maya ve Dostları. Bebek.
Oyunu sunan
Oyunu sunan
Tiyatro Durağı.
Tiyatro Durağı.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Güzel. Şimdi gel dostum, çok acelecisin. Evet, el ele tutuşuyoruz arkadaşlar. Herkes yanındaki arkadaşının elini tutuyor. Evet. Arkadaşlar şimdi sahneye çıktınız. Bütün görevlerinizi başarıyla tamamladınız. Sıra izleyiciye olan saygımızı gösterme zamanında. Ben yine oraya geçeceğim ve saymaya başlayacağım. 1, 2, 3 dediğimde hep birlikte eğilip selam vereceğiz. Ve salon sizi güçlü bir şekilde alkışlayacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Velilerle anlaştık mı? Güzel.
Ben veliyim.
Evet, hadi hazırsak arkadaşlar. 1, 2, 3, selam. Bravo, bu alkışlar size.
Peter Pan ve patatesler.
Olmaz.
Neden?
Biz patates miyiz?
Ben kocayım.
Değil misiniz?
Niye patates olayım?
Doğru doğru. Aa, buldum.
Ne buldun?
Sadece Peter Pan.
Olmaz.
Aa, sürekli olmaz, olmaz deyip duruyorsunuz. O zaman sen bul kocayı.
Tamam, tabii ki de bulurum. Buldum. Arı Maya ve dostları.
Arı Maya ve dostları mı? Arı Maya ve dostları gerçekten çok güzelmiş. Arkadaşlar sizler de Arı Maya'nın dostları olur musunuz?
Olur.
Süper. Peki bugünü doğa severlerle kutlama yapalım mı?
Evet.
Herkes olduğu yerde ayağa kalksın bakalım. Evet. Elleri kaldırın bakalım. Sallayın elleri.
For you and we will diddly doodly do all night together.
Hadi bakalım.
You do that diddly dee for me, I'll do that.
El sallayın. Bir de yemeklerinizi yiyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
O zaman gücünüzü göstermeniz lazım bakalım.
Ben yiyorum.
Gösterin. Pua pua.
Popo.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın, sanatla kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yine bekleriz. Hoşçakalın.